Tel Rifat'ın terör örgütü P K K Y P G'nin elinden alınmasının ardından Münbiç'e yönelik de hareketlilik başladı. Yoğun hazırlıklar gerçekleştiren Suriye Milli Ordusu askerleri bölgedeki birçok noktada keşif çalışmaları yapıyor. Suriye Milli Ordusu askerleri Münbiç'e bir kilometre uzaklıktaki komuta merkezinde saldırı talimatı gelmesini beklediklerini söyledi. Bir S M O komutanının verdiği bilgilere göre Münbiç'te şu an bin beş yüz terörist bulunuyor. S M O Münbiç'e yönelik son hazırlıklarını diğer gruplardan destek almadan sürdürüyor. Suriye Milli Ordusu komutanı bölgeden Rusya'nın ve rejim unsurlarının çekildiğini ve harekat için yüksek motivasyonla hazır ol durumunda beklediklerini ifade etti. Suriye Milli Ordusu askerlerinin Tel Rıfat operasyonundan büyük bir motivasyonla çıktığını söyleyen S M O komutanı, Münbiç için umutlarının çok yüksek olduğunu belirterek en kısa zamanda Münbiç'i de özgürlüğüne kavuşturacaklarını söyledi. Komutan, bölgedeki halktan ve aşiretlerden çok ciddi destek aldıklarını vurgulayarak masum halkın sekiz yıldır baskı, zulüm ve fakirlik içinde yaşadığını ve bu durumdan artık bıktığını belirtti. Suriye'deki son gelişmelerde Münbiç'in batısındaki işgal sahalarını kaybeden terör örgütü P K K Y P G ilçedeki pozisyonunu güçlendirmeye çalışıyor. Örgüt, Fırat Nehri'nin batısındaki Münbiç ilçesinin S M O kuşatmasına girmesini engellemek için ilçenin güneyinde yeni cephe ve ikmal hattı oluşturmaya çalışıyor. Rakka ilinin Tabka ilçesindeki barajdan başlayan ve Fırat Nehri'nin güneyinde bulunan baraj gölünün batısı boyunca uzanan Suriye rejimi kontrolündeki alanı işgal eden terör örgütü, Münbiç'in güneyinden bağlanan bir koridor açıyor. Teröristler Fırat Nehri'nin doğusundan getirdiği takviyelerle Tabka, Dipsi Afnan, Başkene ve Hafsah bölgeleri üzerinden Münbiç'e ulaşan ikmal hatları kurmayı hedefliyor. P K K Y P G bu amaçla dün akşam Münbiç'in güneyindeki Hafsah bölgesini kontrol eden S M O güçlerine saldırdı. Örgüt bu şekilde nehrin iki tarafındaki işgal ettiği bölgeler arasında alternatif güzergah oluşturmayı ve Münbiç'e takviye sağlamayı amaçlıyor. Teröristler Münbiç'in üç taraftan kuşatmaya girmemesi ve olası bir operasyonda S M O'yu güneyden yıpratmak için Tabka'dan Meskene'ye kadar olan bölgeyi işgal etmeye çalışıyor. Suriye Milli Ordusu, Tel Rıfat ile Münbiç arasında terör koridoru kurulması hazırlıkları karşısında bir Aralık'ta P K K Y P G'ye karşı Özgürlük Şafağı operasyonunu başlatmış. Operasyonda Tel Rıfat ilçesi kuşatıldıktan sonra ilçe merkezi terörden kurtarılmıştı. A B D, Türkiye'ye ilçenin terör örgütü DAEŞ'tan temizlenmesinin ardından P K K Y P G'lilerin ilçeyi terk edeceği sözünü vermiş ancak bunu yerine getirmemişti.